Doktor İbrahim Akın Temizer, ekolojik dengenin değişmesinden ve bu depremlerden dolayı piton ve boğa yılanlarının yerleri bozuldu dedi. Yaz aylarının gelmesi ve sıcaklıkların artmasıyla birlikte yılanlar yuvalarından çıkmaya başladı. Doğaya akın eden yılanlar zaman zaman insan yaşamına dahil olurken uzmanlar bölge halkına önemli uyarılarda bulundu. Doktor İbrahim Akın Temizer, yaşanan depremler sonrası ve hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte yılan vakalarının daha da artacağını belirterek bölgede yaşayanları yılan saldırılarına karşı tedbirli olunması konusunda uyardı.
Ekolojik yapıda değişiklikler oldu. Nasıl değişiklikler oldu? Mesela Doğu ve Güneydoğu Anadolu karasal iklime hakim olurken, yazları sıcak, kışları soğuk ve kurak geçerken muazzam bir yağış sistemine girdi. İlkbahar yağmurları sürüyor. Ondan sonra da yılanların özellikleriyle ilgili niye bu yılanlar ani çıktı, çoğaldı? Onlarla kanaatımı yıllarda arazide doğurur. Yani genellikle bu yılanlar yumurtayla ovipar ve vivipar canlı doğurarak dünyaya geliyor. Aniden sıcak bastırınca bunlar kendi arasında çiftleşmeye başladılar. Bunlarda üç türlü üreme sistemi var. Birincisi yumurtayla, ikincisi canlı doğurur. Annenin fetal uterusunda çiftleşir. Fetal devrede bu, bu çok değişti. Muazzam bir yağmur, muazzam bir ot saklanma alanı oldu. Bundan önce bu yılanlar niye çıkmadı? Yağmurdan dolayı, yağmur dindikten sonra, hava açıldıktan sonra bunlar hemen dışarıya çıkıyor ve havanın ısınmasından dolayı kızgınlık dönemi artıyor. Zaten bunlar estivasyon kış esnasında bu hayvanlar yatıyorlar. İlkbaharda uyanıyorlar. Kış uykusuna yatan hayvanlar bunlar. Soğukta ekolojik dengeler bozulduğu zaman kış uykusuna yatar. Baharda ise bu hayvanların, bütün canlıların uyanma dönemidir. Yılanların da, Ophidia familyasına giren yılanların da uyanma dönemidir. Ekolojik dengenin değişmesinden dolayı aslında bu yılanlar birkaç sene önce de çok ortaya çıkmasının sebeplerinden biri de toprak kaymaları, zelzeleler, afetler toprağın fiziki yapısını, şeyini, yerleşim alanını bozdu. Çok önemli piton, boğa yılanları var. Bu zelzeleden dolayı yerleri bozuldu. Otomatik olanlar, yılanlar dışarıya çıkıp çoğalmaya başladılar, görünmeye başladılar. Vatandaşlara uyarım şöyle, Ee, bir kere bulundukları yeri temiz tutsunlar. Ee, çok otları motları temizleyecekler. Yani bir bölgede yılan popülasyonu fazlaysa kirpilere kesinlikle karışmamak lazım. Ama yılan popülasyonunun azalması demek fare popülasyonunun da bir kısım artmasını etki eden sebeplerden biridir. Ekolojik dengenin bozulması yılan popülasyonlarının türlerinin artmasına, depremlerin, zelzelelerin olması, yaşama alanlarının toprak altında dehlizlerin, deliklerin kapanmasına yılan popülasyonunu dışarıya atmıştır.